Yaradıyla başlayayım sözüme Gülsüz bağda bülbül ötmez, kurbanım Sözü önce söyleyeyim özüme Yoksa katten kalbe gitmez, kurbanım Sen, senin olmazsan tüm dertler biter Varını yoğunu mürşidine ver Ustanın elinde kütük ol yeter. Teslim olan zarar etmez kurbanım. Güvenme kendine, ben oldum diye. Pişenler hamım der, bir düşün niye? Tövbe lazım ettiğimiz tövbeye. Bir tövbeyle bu iş bitmez, kurbanım. İltifat beklemek, kırılmak nedir? O kapıdan kovsa, sen bacadan gir. Ha sevmiş, ha dövmüş, ikisi de bir. Sevmese de kaşını çatmaz, kurbanım. Çalış, nasibini al dünyadan yana. Ama sanma dünyaya olursan ahiret parası lazım insana. Güneş hep batıdan batmaz kurbanım. Hizmet yoksa himmet olmaz bu kesin. Hem hizmet nimettir böyle bilesin. Gayret et gönlüne gir benimdir desin. Sultan kölesini atmaz kurbanım.